Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de Mod Call of Duty Modern Warfare ikiye arkadaşlar güzel bir seri yapmak istiyorum. Mutlaka devam için arkadaşlar siz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ama kesinlikle bir abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. İsterseniz de yani devamı izlenirse arkadaşlar devamını çekerim. Dedim ki Call of Duty Modern Warfare dördü çektik, üçü çektik, ondan sonra Black Ops'ı çektik. İlk baş bunu çekmem gerekiyordu arkadaşlar sıra sıra ama bunu bir türlü kuramamıştım bilgisayarıma ve sonunda Türkçe olarak kurdum. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Oyuna devam et. Evet diyorum. Yeni bir göreve gidiyoruz arkadaşlar. Hiç görev yapmadım. Oyuna devam et dediğinde bakmayın arkadaşlar, hiç oynamadım yani, <laughs> o yüzden söyleyeyim. Baş baktım yani nasılmış diye. Ama oyunu hiç oynamadım.
The more things change, the more they stay the same.
Yani silah falan ateş falan sıkmadım yani. Şimdi alt yazıları okuyabiliriz arkadaşlar. Biraz onun için uğraştım yani.
Boundaries shift, new players step Russians had.
Bu arada istediğiniz bir e, oyun falan varsa arkadaşlar onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Hadi bakalım.
We fought and bled alongside the Russians.
Ben okuyorum alttan. Geçemiyoruz değil mi bir de? Geçtik mi? Geçtik, güzel ya. Geçtiğimiz güzel oldu. Gün bir. Hadi bakalım, ben kolları sıvıyorum. Bu arada okuldan yeni geldim. Yani, yani yemeği yedikten sonra hemen video çekiyorum arkadaşlar. Hemen de istediğiniz... Oo, grafikler güzel ha. Tabii maksimum grafikler oynayınca.
Welcome to Pull the Trigger one oh one. Private Allen here is going to do a quick weapons demonstration to show you locals how it's done.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz abi? Oo, altmış F P S sabit. Güzel. F'ye basıyorum.
No offense, but I see a lot of you guys firing from the hip and spraying bullets all over the range.
Abi ben severim ya. Bak böyle silah oyunlarını ben bayılırım, biterim ya. Dur.
You don't end up hitting the damn thing and it makes you look like an ass.
Ne yapacağız? Ee,
Private Allen, show him what I'm talking about. Turn around and fire at the targets.
ne yapıyoruz lan? Hedeflerin nişan alma ateş et. Aa, buradaymış. Nişan almadan herhalde. Bak, basit. Oo, bu arada bir şey değil mi?
You see what I mean?
Bu arada bir şey değil mi?
Bullets all over the damn place.
Grafikler cidden efsane. Şu parlama efektiymiş falan.
The target by aiming deliberately down your sights from a stable stance.
Hedeflerin saat.
Private Allen, show our friends here how the Rangers take down a target.
Oyun kaydedildi, tamam.
Then aim down your sight at the target.
Abi savaşa gidelim ya. C.
Private Allen, aim down your sights before engaging the target.
Hop, şöyle şeyler gösteriyor galiba bize.
To aim down your sights.
Hiç oynamadım demiştim.
Private Allen, aim down your sights before engaging the target. That's all there is to it. You want your targets to go down?
Space. Tamam, ayağa kalktık. Oyunu öyle galiba.
You gotta aim down your sights.
Görev başladı, oyunu kaydettik.
Make sure your target is behind Certain weapons can penetrate and hit your target.
Evet, evet, benim bir duvar ve engel arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi?
Private here will demonstrate.
Atlayabiliyor muyuz?
Private, hit the target through the wood panel. Last but not least, you need to know how to toss a frag grenade. Private Allen, pick up some frag grenades from the table. Toss the grenade down the range to take out several targets at once.
Ya masadan birkaç bomba al. Alalım. Alalım abi. G.
Note that frags tend to roll on sloped surfaces.
Aa, buraya geldi. Tamam, görev başarılı.
So think twice before tossing one uphill.
Unutmayın bunları dediklerine.
All right.
Tamam tamamdır. Yardım için sağ ol. Er Alan.
Get over to the pit.
Şimdi çukura git, genel şimdi tersi görmek istiyor.
General Shepherd wants to see you in the court. All right.
Hadi bakalım şimdi ne yapıyoruz? Çukurun yerini bulmak için görev.
So far.
Open low. Kop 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 kop. altmış bit. Oyna gençler, oynayın basket. Kolay gelsin reis. Biz göreve gideceğiz. Aşağı iniyorum. Oo, mahzen gibi bir yerdeyiz. Neymiş bu?
Hey, Private.
Tabanca, tabanca, tabanca mı öğreteceksiniz lan? Lan yıkarım lan burayı.
General Shepherd wants to pull a shooter from our unit for some special play.
Duyduğuma göre Genel Shepherd özel biraz süper milletli bir ölüm makinesi istiyormuş.
He's up there in observation.
Her neyse.
All right, try switching to your rifle.
Şimdi oraya gitmemiz lazım galiba. Ben buradan gidiyorum herhalde. bir veya ikiye bas. bir veya iki. bir veya iki.
Good.
Ha. Bakıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz anlamıyorum ama. Şurası tamam. Bir şeyler yapacağız ama tam olarak emin değilim. Ben de hiç oynamadım.
Are the most powerful military force in the history of man.
Bu arada devam için mutlaka arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Every fight is our fight.
Hadi bakalım şu göreve bir gidelim.
Because what happens over here matters over there.
Meraklandım şimdi bak ya. Bir şeyler anlatıyor anlamıyorum.
We don't get to sit one out.
Alt yazı yok arkadaşlar.
Learning to use the tools of modern warfare is the difference between the prospering of your people and utter destruction. We can't give you freedom, but we can give you the know-how to acquire it.
Hmm.
And that, my friends, is worth more than a whole army base of steel.
Hmm. Çelik bir oradan daha değerlidir.
Sure, it matters who's got the biggest stick, but it matters a hell of a lot more who's swinging it. This is a time for heroes, a time for legends. History is written by the victors.
Kaptan Price vardı lan.
Let's get to work.
Bu mu acaba? Buraya galiba. General Shepherd. Shepherd. Benziyor lan Kaptan Price'a. Başlıyoruz abi. Hadi bakalım. Köprü aracını koru. Görevler güncellendi. Dur kardeşim dur ya. Kaptan Price bitti bir de sen başladın ya. Dur ya. Bir dur ya. Bir bismillah ya. Ya kardeşim bu ne ya? Ya dostluk olamıyor mu ya? Barış olamıyor mu ya? Ay sokam ya. Allah. Gidin lan. Oy iyi yedim ha.
Keep up the pressure on those R P G teams. If that bridge layer gets hit,
Gelin lan. Hunter ne diyorsunuz anlamıyorum ağam.
the M two oh three. Warlord, Warlord, this is Hunter two one, requesting airstrike at grid two five two one seven one.
Uçak falan mı var, atayım bombayı?
Drop some rounds and we'll cross the river.
O bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ölüyorlar herhalde böyle sıktığıma göre.
Şarjör doldur, hadi bakalım abi. Devam. Allah Allah, kıçtan yedik Allah. Allah Allah. Geç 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 lan lan geç lan Allah'ım ya, of geç ya. Geberin lan, geber. Şerefsizler sizi, düşmanlar. Geberin lan. Hop. Hop, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oh abi iyi öldürüyorum ha yalnız. Bu arada grafikler yani bu oyunu bu oyunu oynama sebebim diyebilirim ya. Yani sistem gereksinimi en az oyunlardan bir tanesi arkadaşlar ve çok güzel bence. Yani hemen hemen her sistem kaldırır. İsterseniz de bunun linkini veririm indirmesini. Yani efsane abi yani cidden. Devam devam devam. <clears throat> Geliyorum abi, geliyorum. Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Geri zekalı, beni niye eziyorsun? <clears throat> Mal ya, vallahi mal. Beni durduk yere ezdi ya. Çık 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 çık. Hop çıktık abi, güzel. Bir üste geçersem. Oh daha ne abi. Daha ne. Oh. Minigun. Devam abi, bas. Hadi bakalım.
The one at one o'clock. The
Üf, oğlum bu ne yapmışlar lan?
is it? Is it the one on the left or the right?
Bunu yapma be.
Hey, isn't this danger close for the task force? Nah, since when does Shaq care about danger?
Hadi ama adamların tehlikeli. Oo, patlıyoruz abi. Kop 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 kop. Ne yapıyoruz? Sür arabayı. Lanet olsun arabayı sür. Oo, tank geliyor lan arkamda. Tank mı lan bu ne? Ha, tank korumalı bir şeymiş. Bilmiyorum. Bilmiyorum ben, neyse. Aa, köprüden geçiyoruz. Ne yapıyoruz abi şimdi? Orayı burayı yıkabiliyor muyuz ya, onu merak ediyorum. Hı, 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 hı. Hız hız ediyor. Düşman aktivitesi için çatılara bakın. Sakin, sakin şekilde bakın diyor. Bir şey görebiliyor musun? Hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey dostum, burası her şey.
This place is dead.
<laughs> Zombi var ama. Zombi şehri, zombi olsun ne kadar güzel olur lan. Böyle oyun var mı acaba zombiyle? Yani ben severim zombi filmleri ve zombi oyunu oynamayı. Anlaşıldı Hunter iki bir.
All right, stay frosty, guys. This is the Wild West.
Dur kaçma, dur dur sakin ol. Bir şey yapmayacağız, dur. Dur lan dur.
Watch those alleys.
Ara sokaklara dikkat edin, koruyorum. Hadi bakalım. Crip Stumber. Crap Crup Stumber. İsme bak be. Silahlar mı? Olumsuz izliyorlar. Hay ay bak ah.
They're scouting us.
Öldürürüm ha. Şşş.
We can shoot 'em.
Şşş. Tipi bakma. Tipine tükürdüm. Git. Hava kararıyor bu arada. Hava, güneş kararıyor arkadaşlar. Yani gerçek hayatta güneş kararıyor. Oyunda değil. Kulaklık çıkıyor ya. Ayağını.
Ananı avradını. Ben nasıl yürüyorum? Dur ananı, dur lan dur. Biz o R P G yiyecek adam mıydık be? Oy iyi vurdum ha kafaya. Neredeler göremiyorum lan. Geber hoşlar. Lan önümü göremiyorum. Hay sokam ya, önümü göre önümü göremiyorum. Lanet olsun. Önümü göre lan. Abi önümü göremiyorum. Pahalı Emre yüzüne öldün ateş almış. Önümü görebilsem yine iyi. Önümü göremiyorum. Sürükleme tükürdüğümün arabasını, sürükleme ya. He tamam. R P G. Oy. Dur lan. Dur lan dur. Lan dur, kaç ananı kaç, öleceğim kaç, sıkıştım, önümü göremiyorum, lanet olsun, önümü göremiyorum. Öleceğiz vallahi, kıçımızdan yedik, bir sürü kıçımızdan yedik.
Get the hell away from those windows and secure the top floor. Move, move.
Mu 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 gidin gidin gidin. Tamam bende. Bende. Anana. Flashback. Duvara çarptırdım. Hop mermi tazeliyorum. Geri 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 geri. Geber terörist piç.
Hunter two one to Hunter two three. I have eyes on the school.
Dur.
Over.
Ben ne yapayım? Dur lan, dur silahımı alayım.
Squad, on me, let's go.
Takip et, takip et, takip et, takipteyim.
Two three, we're on the way. Two one out.
Takipteyim abi, hadi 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 hadi.
Second floor window on the left.
Giriyorum. Ay ananı. Al bomba, al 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 al. Başka? Başka başka başka.
Two one. We're in the school.
Başka yok galiba. Geber. Oy oy oy. Koruyun lan, koruyun bütün ben ben siper oldum ama. Ben yem oldum. Allah Allah. Ah, bunlar burada grup yapıyor. Dur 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 dur. Lan geber. Terörist lan, lan ölmedin mi sen? Ölmedin mi? Bas abi, bas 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 bas. Takipteyim abi, hadi. Kardeşim biraz hızlı ya, hadi ya. Heyecanlandım vallahi, heyecanlandım. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın ha. Yardım. Tamam. Bizdenmiş lan. İki olan giriliyormuş, dur dur. Anam. Boş yeriyoruz. Boş yeriyorum, dur. Lan lan otursana. Ay aklına ya. Tuşa basıyorum, basıyorum. Ben mi halledeyim illa? Ya geç ya. Önüme durursan olur ya. Önüme durursan normal olarak vururum sana yani. Ben kime sıktığımı biliyor muyum? Anana bir bitmediniz amına. Nasıl ölmüyorum? Bin tane mermi yok kafaya. Bekle bekle, geliyorum, bekle. Başka yok galiba. Devam.
Hunter two one actual, this is Overlord. Send traffic.
Görev başladı. Okul güvenliği ve düşman unsuru bölgene çekiliyor. Kan temizliyor sadece.
Solid copy, Hunter two one actual.
Tamam.
Proceed with caution to the rally point. E P Ws may still be in the area, over.
Oh. Tamam, tek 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 tek. Mermi. Lan ne oldu? Nereye kaçıyorsun lan? Korktum ben de. Ay ananı yiyorum bir yerden. Oy iyi değiştim ha. Yedim kaçtan yedim. Başka var mı? Eğiliyorum arkadaşlar, vallahi kusura bakmayın ya. Şöyle eğiliyorum ama fark etmedim. Daha yeni fark ettim onu da. Odaklanmışım vallahi. Beyler oradan oldukça iyi çıkardınız. En şu an itibaren direkt az ezan okunuyor arkadaşlar, tekene çıkarayım da. Ve görev bitmişti zaten. Uh, bayağı iyiydi ha bu arada. Gerçekten efsane bir görevdi. Bence çok yani bayağı iyiydi ya. Yani mükemmeldi. Gerçekten çıtırlık güzel bir görevdi.
Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Bu bir sonraki göreve geçiyor muhtemelen. Bir sonraki görevde arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlenirse arkadaşlar, severseniz tabii ki. Evet, istediğiniz boyun falan varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ezan okunuyor zaten.
Smile I look like one of the bad guys.
Ve görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Perfect for your undercover.